Anadolu Hayat Emekliliğin mobil uygulaması A H E Mobil yenilendi. Şimdi çok daha hızlı, çok daha pratik. Çünkü belli mi olur? En sevdiğiniz yemeği yerken birden aklınıza bireysel emeklilik ve hayat sigortası birikimleriniz gelir. O anda tek tıkla ulaşmak istersiniz. O harika romanı okurken bir anda aklınıza en iyi getiri sağlayan fonlarınıza bakmak gelir. Ailenizle pikniktesiniz. Birikimim son bir yılda ne kadar artmış diye merak edersiniz. Olur ya, tam da en sevdiğiniz dizi başlamışken devlet katkısı birikiminizin ne kadar olduğunu görmek istersiniz. E, geleceğinizi ilgilendiren kararları aldıysanız sorularınızın cevaplarına hemen ve kolayca ulaşmak en doğal hakkınız. Siz güzel anılar biriktirmeye devam edin, bireysel emeklilik ve hayat sigortası işlemleriniz için A H E Mobil'i indirin.